Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlere Sağlam Para kanalında nasıl bir gelişme izlediğimizi ama bugünden sonra sizlere nasıl videolar sunacağımızı konuşmak ve öğrencilik hayatımda neler yaptığımdan ve şu an ne yapacağımdan bahsetmek istiyorum. Günümüzde ben bilgisayar programcılığı okuyan 22 yaşında bir gencim. Bu süreçte öğrendiğim ve edindiğim bilgilerle artık programlar yapmak istiyorum veya yapılan programları geliştirmek istiyorum. Kendim de birkaç deneme yapıyorum ama piyasada rakip çok ve birazcık zorlanıyorum. Neyse, YouTube kanalımıza dönelim. Bundan sonra YouTube kanalımızda daha çok üniversite içerisinde insanlarla etkileşime girerek videolar çekmeyi düşünüyorum. Gelecek videolarda bu zamana kadar yaptığımız hani sesli ve görüntülü videolardan mada artık insanlarla etkileşime girerek röportaj serimizi çok beğendiğiniz için özellikle insanlarla etkileşime girerek öğrencilik hayatı nasıl, öğrencilikte paramızı nasıl yönetiyoruz ve Türkiye veya dünya ekonomisi hakkında konuşmalar olacak. Altın ve gümüş asıl temelimiz budur. Bununla ilgili şeyler olacak. Şu anda mesela zor zamanlardayız ekonomi olarak. Bu durumda ne yapıyorum derseniz, yani şu an gramı 45 liradan haftada 1 gram koysanız 52 haftada bir yılda 52 gram eder. Bu da 4500 lira. Şöyle düşünebilirsiniz. Damlaya damlaya göl olur terimini fiili bir şekilde yapabilirsiniz. Buna gerçekten inanın. İnsanlarla etkileşime geçerek videolar yapmayı gerçekten istiyorum ve bunları sizin de beğendiğinizi biliyorum. Peki şimdi günümüze dönecek olursak şu anda ben Serhat ne yapıyor? Birkaç mobil uygulama geliştiriyorum. Halihazırda multiplatform geliştirdiğim uygulamalar var. Ama rakiplerim çok olduğu için piyasaya sürmeyi dahi düşünmüyorum. Çünkü bir market uygulamasının ne kadar kullanılır veya kim para verir? Çünkü ortada crackli birçok program var. Bunun dışında ekonomik olarak nasıl geçiniyorum? Ben bildiğiniz üzere Citizens for Sound Money'den aldığım bir burs var.
Önümüzdeki sene de bir burs olacak ama kime olacağı şu an meçhul. Çünkü ben mezun oluyorum. Öğrencilerin aldığı burs konusunda. Şimdi ben yaklaşık 250 dolarlık bir burs alıyordum. Bu 250 dolar bana bir ay boyunca yetiyordu. Çünkü ben özel yurtta kalıyordum. Okuduğum bölgede KYK yurdu olmadığı için ve ulaşımı çok zor olduğu için. Bu durumda da şu vardı. KYK kredisiyle benim kaldığım yurtta kalan öğrenciler vardı. Hani siz düşünün artık zorluğun ne kadar olduğunu. Günlük minimum bir 400 lira harcamanız olduğunuzda bir önceki videomuzda o yurtta kalan arkadaşlarımızla konuşmuştuk. 10 günde 4000 lira yapar. 30 günde ise 12.000 lira yapar. Ve bunlar sadece temel ihtiyaçlarımız. Bunlar insanı gerçekten zorluyor bir yerden sonra. Şimdi de hani gündemden konuşmak gerekirse Türkiye gündemi zaten çok karışık ama jeopolitik olarak oluşan İsrail-İran gerilimi zaten bildiğiniz üzere altın gerçekten bir güvenli liman olduğu için ama biraz da pahalı olduğu için hani altın ve gümüşle birlikte şey olabilir. Yani güzel bir güvenli limana sığınma olabilir. Evet, para kazanmak isteyen kişiler var. Kripto borsalarında kaldıraçlı işlemler vesaire kullanıyorlar. Ama ben bunlara sıcak bakmıyorum. Ben helalinden kazanma peşindeyim. Ve bu durumda jeopolitik gerilim sürecinde bence insanların paralarını altında değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından altında tutsa bile hani bu yeter. Çünkü para değerini korur ki kar da elde eder yani. Hani şu an 4285 lira gramı ama nereden bakarsanız bakın yani. Fiziki olarak almak istemiyorsanız, bankaya da makas ödemek istemiyorsanız kripto platformlarında var, Kinesis Money üzerinde var. Yani bunları değerlendirmeniz gerekiyor. İyi bir araştırma ile gerçekten uygun fiyata alabileceğiniz çok yer var. En basitinden yani birçok videomda anlatmıştım. Altınınızı tutarak hani bundan bir gelir bile elde edebilirsiniz. Sadece o hesapta o kalıyor diye. Eğer hani araştırmamı istediğiniz bir konu varsa veya bu nedir ne değildir bunlar hakkında da konuşmak isterim tabii ki de. Bunlar hakkında videoda yaparım, sizlere anlatırım da. Ya bunları yorumlarda belirtirseniz gerçekten güzel olur. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu bir kısacası teşekkür ve gelecek hakkındaki planlamamızdı. Ve bunları size bilgilendirmek. Burada 1780 kişi beni takip ediyorsa ve bu içerikleri izliyorsa gerçekten ben mutlu oluyorum ve size daha fazla içerik üretmek istiyorum. Son videoya gelen yorumlar beni bu konuda daha çok teşvik etti. Eğer bu içeriği ve gelecek içerikleri beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi açığız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.